Fenerbahçe'de kadro dışı durumunda bulunan Mesut Özil, Türkiye'de mutlu olduğunu resmen söyledi. Endonezya'da yatırım yapan ve bu ülkeye giden tecrübeli yıldız, kariyerinde bir gün Endonezya'ya transfer olabileceğini söyledi. Mesut Özil şu an için ise Türkiye'de, İstanbul'da mutlu olduğunu kaydetti. Fenerbahçe ile kontratım devam ediyor sözlerini kullanan otuz üç yaşındaki futbolcu, "Şu an İstanbul'da mutluyum çünkü ailem orada yaşıyor. Ama eğer bana bir gün Endonezya'ya transfer olup olmayacağımı sorarsanız Bali United'a transfer olmakla ilgilenebilirim" açıklamasını yaptı. Mesut Özil'in söyledikleri ortada. Türkiye'den gitmeyecek gibi gözüküyor. Ancak Jesus Fenerbahçe'ye gelirse Jesus ve Mesut Özil birlikteliği büyük bir potansiyel, büyük bir güç ortaya çıkartabilir. Peki dünyaca ünlü futbolcuya sahip olan Fenerbahçe taraftarlarına soruyoruz. Bali United Mesut Özil'i almak için kararlı bir teklif verirse siz olsanız ne yaparsınız? Satılmasını ister misiniz? Öte yandan Mesut Özil Endonezya'da yapmak istediklerine ilişkin de konuşurken, "İstiklal Camii hakkında gerçekten bilgi sahibi olmak istiyorum. Ondan sonra belki ailemle Bali'de tatil bile yapabilirim" ifadelerini kullandı.